Pi Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Supara Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'nın video çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ne yapmıştık en son? İkinci bölüm tekrarımızda test 2'mizi bitirdik. Şimdi test 3'ümüze başlıyoruz. İsterseniz dersimize başlayalım. Katsayıları A kümesinin elemanlarından ve bir kökü eksi 1 bölü 3 olan ikinci dereceden polinomların sayısı kaçtır demiş. Küçültüyorum. Tamam. Şimdi bak, benim köküm eksi 1 bölü 3. Onu öncelikle onu yazıyorum. Bir x artı 1 bölü 3. İkinci dereceden dediği için bir de benim ax artı b diye bir köküm var. Tamam, dağıtıyorum şimdi bunu. Ax kare artı bx artı a bölü 3x artı b bölü 3. Tamam, her tarafı 3 ile çarpıyorum. 3ax kare artı a artı 3bx artı b mi geldi? Şimdi şunu bir sileyim. Şimdi şu ifademi büyüteyim. Evet. Ve katsayıları A, B kümesine, A kümesine seçeceğim. Diyelim ki A'mız 1 olsun, B'miz 1 olsun. Ne oluyor? 3x kare artı 4x artı 1 sağlıyor mu? Sağlıyor. Tamam. A'mız 1 olsun, B'miz 2 olsun. 3x kare artı 7x artı 2 sağladı mı? Sağladı. Tamam. A'mız 1 olsun, B'miz 3 olsun. 3x kare artı 10x artı 3 sağladı mı? Hayır. Demek ki B'miz 3 olamazmış. Şunu siliyorum. Diyelim ki A'mız 2 olsun. A'mız 2 olsun, B'miz 1 olsun. 6x kare artı 5x artı 1 mi? Sağlıyor mu? Sağlıyor. Tamam. A'mız 2 olsun, B'miz de 2 olsun. 6x kare artı 8x artı 2 sağlıyor mu? Evet. Daha fazlasını sağlayamaz çünkü delta sıfırdan küçük gelecek daima. Kaç tane varmış? 4 tane varmış. Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Baş katsayıları 1 olan 3. dereceden Px polinomu x kare artı 1 ile tam bölünebilmektedir. P3x polinomunun 3x eksi 2 ile bölümünden kalan 30'dur. Buna göre P1 değeri kaçtır? Şimdi benim 3. dereceden bir ifadem var. Baş katsayım 1 ve çarpanlarından x kare artı 1 diye bir çarpanım var, değil mi?
X kare artı 1 diye bir çarpanım var. Baş katsayım 1 olduğu için bir de x artı a diye bir çarpanım var. 3. derece olması için. Ve 3x eksi 2. Burayı 0 eşitlediğim zaman x buradan 2 bölü 3 mü geliyor? Yazıyorum x gördüğüm 2 bölü 3. 3'ler birbirini götürüyor. P2 dediğim ifade buradan 30 mu geliyor? Şimdi benim px'im bu zaten. X gördüğüm yere 2 yazıyorum oraya. 4, 5 artı a artı 2 eşittir 30. Sadeleştirdiğim zaman buradan 6 geliyor. A artı 2 buradan 6 ise a dediğim ifade buradan 4 geldi. Tamam. Px'imi tekrar yazayım şuraya. X kare artı 1 çarpı x artı 4 mü geldi? Evet. Şimdi x gördüğüme 1 yazabilirim. 1 yazıyorum. 1, 2, 1 yazıyorum. 5. 5 kere 2'den 10 gelir. Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Px polinomu ile ilgili yukarıda birinci grupta verilenlerden hangilerinin ikinci grupta verilenlere neden olduğu söylenebilir demiş. Şimdi şöyle doğrusal polinom olmasıyla artan olması arasında şöyle bir şey var. Ama bu her zaman sağlanmaz. Niye sağlanmaz? Bak benim ifadem şöyle. Doğrusaldır ama azalandır. Artan değildir, azalandır. Onun için neden olduğunu söyleyemem. Birinci öncülüm gitti. İkinci öncüle bakalım. Polinom ikinci dereceden olmasıyla iki farklı gerçel kökün olması demiş. Hayır. Delta sıfırdan küçük de olabilir. Reel ikinci dereceden ama reel köklerim yoktur sadece. Gerçek köküm olmak zorunda değil. Bu da her zaman sağlanmaz. P'nin sıfırdan küçük olması azalan olması anlamı. Hayır. Şöyle sıfırdan küçük yine ama bak giderek artar. Ben böyle artan fonksiyonu çizebilirim. İlla azalan olmak zorunda değil. Üçüncü öncülüm de yanlış. Hiçbiri aradığımız ifade Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Eşleniği ile Z'nin gösterilene göre karmaşık sayısı için ifadelerin hangileri doğrudur demiş. Şimdi şöyle benim Z dediğim ifade 1 artı i'miş. Yazıyorum. 1 artı i. Eşleniği dediğim ifade 1 eksi i. Bir de eksi 1 artı 1 eksi birbirini götürdü. Paydada eksi i mi var? Eksi i'yi şuraya koyuyorum. İ'yi buraya yazıyorum. Paydayı i ile genişletiyorum şimdi. Hatta ifadeyi i ile genişletiyorum. I artı i kareden eksi 1 mi geldi? Eksi 1 bölü i kare, burada da eksi 1'im var. Şurada da eksim var. Şimdi şu eksiyle bu eksi birbirini götürdü. Burada ne kaldı? İ eksi 1. Var mı şıklarda? Var. Aradığımız ifade deniz seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza.
Denklemin köklerinden biri diğerinin 3 katıdır. Buna göre a kaçtır? Şimdi şöyle, ben bir köküme diyelim ki m olsun. Diğer köküm de 3m'miş. Kökler topladığım zaman 4m 48 bölü a mı geldi? M dediğim ifade buradan 12 bölü a geldi. Tamam. Kökler çarpımı dediğim ifade ne geliyor? 12 bölü a çarpı 3m 36 bölü a mı geldi? Evet. Bu da 16 bölü a'ya eşitmiş. Şimdi şöyle, bu a ile bu a gitsin. 4'e böldüğüm zaman 3, 4'e böldüğüm zaman 4, 4'e böldüğüm zaman 9 mu geldi? 27 bölü a eşittir 1 ise a dediğim ifade buradan 27 geldi. Aradığımız ifade Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Kökleri, gerçel kökleri x1 ve x2'dir olduğuna göre m'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi bak, bir kökümün sıfırdan küçük olduğunu biliyorum. Diğer kökümün sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. O zaman ben şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Bir tanesi eksi ise bir tanesi artı ise kökler çarpımı negatif gelir. Yazıyorum. M eksi 12 sıfırdan küçükse m'imiz 12'den küçüktür. Tamam. Hatta şuna bir eksi 5 diyelim. Şuna da 1 diyelim. Diyor ki senin negatif olan ifaden mutlak değerce pozitif olandan daha büyük. Şöyle örnek yazdım zaten. Eksi 5'i mutlağı ne? 5. Eksi 2'nin mutlağı yine 1. Bak, küçük olan mutlakça daha büyük geldi. O zaman ben şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Benim kökler toplamı dediğim ifade negatif. Topla eksi 4 geliyor. Yine negatif. M eksi 4 şöyle anlatacağım. 4 eksi m olur orası. Eksi ile çarpıyorum. 4 eksi m sıfırdan küçükse m'imiz 4'ten büyük. Yazıyorum m'in aralıklarını. 4 m 12. Kaç tane var? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bunların toplamını sormuş. 11, 20, 30, 45, 50, 56 yapar. Aradığımız ifade Deniz seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. M ve N pozitif tam sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde parabolü kullanılarak biçimde tanımlanan 3 parabolün tepe noktaları alanı 48 birim kare olan bir üçgenin köşe noktalarıdır. Buna göre M artı N toplamı en küçük değeri kaçtır demiş. Şimdi x kare x artı m yazıyorum. X artı m eksi m'in karesi artı n, bir de burada artı n'im var. Eksi m artı m birimi götürdü. X kare artı 2n mi geldi? Tamam. Tepe noktasının apsisi 0. 0 yazdığım zaman 2n geldi. 0'a 2n'miş.
Yine x artı m yazıyorum. X kare artı n. Bir de burada eksi n'im var. Bunlar birbirini götürdü. X kare. 0. Yani benim tepe noktasının apsisi 0. 0 yazdığımda yine 0 gelecek. Burası da 0'a 0. Yani orijin noktası. Şimdi x eksi m yazıyorum x gördüğüne göre. X eksi m eksi m'ler x eksi 2m'in karesi artı n. Bir de burada eksi n'im var. Bunlar birbirini götürdü. Ne geldi? X eksi 2m'in karesi mi geldi? Benim tepe noktasının apsisi neymiş? 2m. 2m yazdığım zaman ifadem ne geliyor? 0. Burası da 2m'e 0 noktasıymış. Tamam, ben şu an tepe noktalarımı buldum. Koordinatlarını buldum. Ben size bir şey öğretmiştim. Hatırlıyor musunuz? Koordinatları 3 tane koordinat belli olan üçgen alanı ya da 4 tane koordinatım varsa dörtgen alanı şeklinde bir şey öğretmiştim. Koordinatları sırayla yazıyordum. 0'a 0, 0'a 2n, 2m'e 0. En başta yazdım, tekrar yazıyordum. 0'a 0. Çizgimi çekiyordum. Ve çapraz çarpmaya başlıyordum. 0, 0, 0. Buradan 0 geldi. Buradan 0. 4 çarpı m çarpı n 0. Şu an hani taban çarpı yükseklik, bir de bölü 2, 1 bölü 2'yi yazmayı unuttuk. Bölü 2. Bunlar gittiği zaman 2 çarpı m çarpı n 48 miymiş? M çarpı n dediğim ifade buradan 24 gelir. 24 geldi. Tamam. M ve n pozitif tam sayı. Tamam, demek ki değer vereceğim bundan sonra. Şunu alayım bir aşağıya. Tamam. En küçük değerini soruyor. O zaman M'e 4 veririm. N'e de 6 veririm. M 4 olsun. N de 6 olsun. Toplamımızdan 10 yapar. Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. F fonksiyonun grafiği A birim sağa, B birim aşağı ötelenerek Gx fonksiyonun grafiği elde ediliyor. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Öncelikle ben bunları bir tam yani daha toplu hale getirmem gerekiyor. Burası x kare, daha doğrusu x artı 2'nin karesi diye yazsam ne gelir? X artı 2'nin karesi diye yazıyorum. X kare artı 4x artı 4 gelir. Bir de artı 5 olduğu için artı 1'im var. O zaman şöyle x artı 2'nin karesi artı 1 diyebilirim ben buraya. X artı 2'nin karesi artı 1. Şimdi şu gx'e bakacağım. Mesela gx'e x eksi 1'in karesini açalım bir. X eksi 1'in karesini açalım. X kare eksi 2x artı 1 eksi 6 yazdığım zaman sağlıyor. O zaman burada x eksi 1'in karesi eksi 6.
X eksi 1'in karesi eksi 6. Şimdi bak. Ben artı 2'deymişim. Eksi 1'e gelmişim. Kaç birim sağ kaymışım? 3 birim. 3'ümü yazdım. Bak 1'deymişim. Aşağı doğru inmişim. B birim. Eksi 6'ya gelmişim. Kaç birim gitmişim? 7 birim gitmişim. B dediğim ifade buradan 7. A'mız 3. B'miz 7. Topladığımız zaman 10 yapar. Aradığımız ifade Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Aşağıda grafiği verilen fx ve gx parabollerin birbirine tepe noktaları kesmektedir. Buna göre g1 değeri kaçtır demiş. Yaklaşalım iyice bir. Şöyle çok iyi. Şimdi bak şu ifade zaten bir şey. Daha doğrusu çift katlı kökün şeyi. Daha doğrusu x eksi 2'nin karesi. Burası 2. Peki bu 2 dediğim ifade aynı zamanda g'nin kökü değil mi? Kökü. 2 yazıyorum g'ye. Eksi 4 artı 2b artı c eşittir 0. Yani 2b artı c dediğim ifade buradan 4'tür. C'yi yalnız bıraktığım zaman 4 eksi 2b gelir. Pekala. Aynı zamanda G'nin tepe noktasının ordinatı 16'ya geliyormuş. Tepe noktasının ordinatı neydi? Daha doğrusu tepe noktası apsisi neydi? G'de b bölü 2 mi? G'de x gördüğüme b bölü 2 yazıyorum. Eksi b kare bölü 4 artı b kare bölü 2 artı c mi geldi? Bu 16'ya eşitmiş. Payda eşitliyorum. B kare bölü 4 artı c. C gördüğüm yere 4 eksi 2b yazdım. Eşittir 16. Şimdi şöyle yapacağım. Şunu alayım sol tarafa. Her tarafı 4 ile genişletiyorum. Her tarafı 4 ile genişletiyorum. B kare artı 16 eksi 8b artı 64 mi geldi? Her tarafı sol tarafa atıyorum. B kare eksi 8b eksi 42 eşittir 0. B'ye B eksi kaça kaç yapar? 4'ü 12, 12'ye 4 yapıyor galiba. Yok. Kaç olur orada? 4 yazsam. Yalnız şurası 48 olacak. Tamam. Burası 12. Tamam, şu an sağladı. B'miz buradan bir eksi 12 gelir. B'miz buradan bir 4 gelir. B eksi 12 olamaz. Niye? Çünkü ifademin sol tarafında. O zaman B dedim, daha doğrusu 12. B'miz eksi 4 olabilir. B dediğim ifade eksi 4'müş. Şimdi yukarıda C'de B gördüğüm yere eksi 4 yazıyorum. Eksi 4 yazdığım zaman burası 8. C'miz de buradan 12 geldi. Gx'imi yazıyorum tekrar.
Eksi x kare eksi 4x artı 12. X gördüğüme 1 yazıyorum. G1 eksi 1 eksi 4 artı 12. 12 eksi 5'ten 7 yapar. Aradığımız ifade Denizli seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Denklemin reel kökleri x1 ve x2'dir. Olduğuna göre m'in değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi şöyle x1'in 1'den büyük olduğunu söylemiş. 1'i karşıya attığım zaman x1 eksi 1'in 0'dan küçük olduğunu biliyorum. Pekala. 1 büyüktür x2 demiş. Biri sol tarafa attım, biri sağ tarafa attığım zaman 0 x2 eksi 1 mi geldi? Bak şöyle bir şey diyemez miyim? Şunu ben şu tarafa alayım. Üst tarafa. Bak ben bu ifadeleri çarptığım zaman negatif gelmez mi? Biri pozitif, biri negatif. Çarpıyorum. X1 eksi 1 çarpı x2 eksi 1 sıfırdan küçük. Niye? Birisi artı birisi eksi. Dağıtıyorum şimdi. X1 çarpı x2 eksi parantezinde x1 artı x2 artı 1 sıfırdan küçükmüş. X1 artı x2 yani kökler toplamı buradan eksi 5 mi geldi? Başına eksi var. Artı 5, bir de buradan artı 1'im var. Artı 6 geldi. X1 çarpı x2 de m bölü 2 artı m bölü 2. M bölü 2 artı 6 sıfırdan küçük dedim. Her tarafı 2 ile çarpıyorum. M artı 12 sıfırdan küçük dedim. 12'yi karşıya attığım zaman m dediğim ifade eksi 12'den küçük olması lazım. Aradığımız ifade Adana seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Yukarıdaki eşitsizlik sistemin çözüm kümesi AB açık aralığı olduğuna göre B eksi A farkı kaçtır demiş. Şimdi şöyle <clears throat> yukarıdaki ifadenin kökleri bir eksi 1 var, bir de 7 var. Burada bir 3'üm var, 9'um var. Eksi 1'imi yazdım, 3'ümü yazdım, 7'mi yazdım, 9'umu yazdım. Çizgilerimi çekiyorum. Pekala. Bir eksi 1 var. 1, 7 var. Burada 3 var, 9 var. Eşitlik var mı? Yok. Yukarıdaki ifadem burası artı, burası artı, artı ile başlayacağım. Artı, artı, köke geldim, eksi, eksi, köke geldim, artı. Aşağıdaki ifadeye bakacağım. Artı, eksi. O zaman eksi ile başlayacağım. Eksi, köke geldim, artı, artı, köke geldim, eksi, eksi. Şimdi bak. Yukarıdaki ifade benden sıfırdan küçükleri istiyor. Yani şurayı. Aşağıdaki ifade benden sıfırdan büyükleri istiyor. Yani burayı. Kesişen yer neresi? Şurası.
Yani 3'e 7 aralığı. O zaman A dediğim ifade buradan 3 gelir. B dediğim ifade buradan 7 gelir. 7 eksi 3'ten aradığımız ifade 4 gelir. Aradığımız ifade Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim.